İşlemi sonlanacaktır.
Başkanım, e, milletvekili aday adaylık süreci sona erdi, başvurular sona erdi.
Mouse oynatma dahil her hareket on beş saniyeyi yeniden başlatacaktır.
Bugün de temayül yapılıyor. Süreç nasıl işleyecek?
Teşkilatta oy yoklamasına katılacak olanlar milletvekili sayısı ondan fazla olan illerde on tercihte bulunacak.
Şimdi tabii e, biz daha önce de belediye seçimleri olsun, milletvekili seçimleri olsun, e, tüm seçimlerimizde teşkilatımıza e, bu anlamda temayül yoklaması yaparak aday adaylarımız içinden teşkilatımızda e, bu anlamda kabul gören isimlerin biraz daha e, ön plana çıkmasıyla ilgili bir e, temayül yoklaması yapılıyor şu anda.
Ondan az olan illerde ise milletvekili sayısı kadar tercih yapılacaktır. Tercih sayısı kadar işaretleme yapmayan kişilere onay işlemi öncesi eksik işaretleme yaptığı, buna rağmen onay verirse oyunun geçersiz sayılacağı uyarısı sistem tarafından yapılacaktır.
E, temayül yoklaması süreci bittikten sonra e, partimizin üst kurulundaki, komisyondaki e, büyüklerimiz bu konuyu değerlendirecekler.
Oy kullanan kişi oy vereceği aday adaylarını işaretledikten sonra sayfanın üst noktasında bulunan oyunu gönder butonuna tıklayarak oy verme işlemini tamamlar.
Son nihai kararı Cumhurbaşkanımızla birlikte verip işte illerin milletvekili adayları belli olur. Nisan'ın e, sekizinden sonra adaylarımız belli olacak ve kurduğumuz Seçim Koordinasyon Merkezi e, Başkanlığımız nezdinde seçim çalışmalarımıza resmi olarak başlamış olacağız.
Oyunu kullanan kişi manyetik kartını masaya teslim eder ve daha sonra listesine imza atarak kimliğini geri alır.
E, başkanım, e, bugün burada e, yoğun bir kalabalık da görüyoruz.
Oy verecek kişiler oy vermek için temayül salonunda ilgili masaya gider.
Mahir Ünal da burada. E, bunun için ne düşünüyorsunuz?
Kimlik karşılığında e-temayül manyetik kartını alır ve boş bir kabine yönelir.
Şimdi e, bir komisyon başkanımız var. E, geçmiş dönem bakanımız Kahramanmaraş Milletvekilimiz e, Mahir Ünal.
Oy kullanacak kişi kabinin içerisine girerek bilgisayarın yanında bulunan kart okuyucunun üstteki kırmızı küçük ışığına manyetik kartını okutarak oy verme işlemine başlar.
E, onun dışında komisyon başkan yardımcılarımız var. Mardin Milletvekilimiz ve Adıyaman, Adıyaman Milletvekilimiz. Onların nezaretinde şu anda teşkilatlarımızda, ilçelerde ve ilde oluşan e, yetkili e, organlarda görev yapan arkadaşlarımızın katılımıyla bir temayül yoklaması gerçekleşiyor.
Temayül yoklaması, aday adaylarının baş harfine göre alfabetik olarak oluşturulan aday tercih listesindeki isimlerin üzerine tıklamak suretiyle gerçekleştirilecektir.
Saat on, on ila on altı arasında gerçekleşecek temayül yoklaması ile ilgili süreç başladı.
Oy verecek kişi, aday adayları listesinde sıralandığı sayfanın altında bulunan aşağı veya yukarı kaydır seçenekleri ile aday ismi bulabilir.
E, yoğun bir katılım var. Tabii uzak ilçelerden e, gelenlerin toplu gelmesiyle ilgili bir beklentimiz var. E, İnşallah saat dört itibariyle e, en yüksek seviyede bir katılımın olduğu ki bu neticede ne kadar yüksek olursa işte o da o kadar aday adayının e, tercih edilmesi noktasında bize yol göstericiliği olacak.
Ayrıca oy vermek istediği ismi metin arama kutusuna yazarak da bulabilir. Oy verecek kişi on beş saniye boyunca hiçbir işlem yapmazsa oy verme işlemi sonlanacaktır. Mouse oynatma dahil her hareket on beş saniyeyi yeniden başlatacaktır.
E, İnşallah saat dört itibariyle de süreç bitmiş olacak ve komisyon başkanımız, başkan yardımcılarımız e, sonuçları alıp buradan genel merkeze e, gitmiş olacaklar.
Teşkilatta oy yoklamasına katılacak olanlar milletvekili sayısı ondan fazla olan illerde on tercihte bulunacaktır.
Zaten biliyorsunuz temayül e, e-ortamda yapıldığı için e, sonuçlar direkt e, Cumhurbaşkanımızın e, önüne düşmüş olacak.
Ondan az olan illerde ise milletvekili sayısı kadar tercih yapılacaktır.
E, dolayısıyla e, sonuçları da Cumhurbaşkanımız görmüş olacak.
Tercih sayısı kadar işaretleme yapmayan kişilere onay işlemi öncesi eksik
Peki başkanım, sonuçları biz daha sonra görebileceğiz mi?
Değerli arkadaşlar, masaların önünde toplanmayalım.
Sonuçların kamuoyuyla paylaşımı söz konusu değil. Sadece e, sonuçları Cumhurbaşkanımız e, görecek.
Oy kullanan arkadaşlarımız lütfen salondan ayrılsınlar.
Zaten onun ekranına düşmüş olacak. Böyle de böylece aday adaylarının teşkilattaki karşılığının e, veya işte kamuoyundaki karşılığının bilinmesiyle alakalı süreci tamamlamış olacağız.
Tribünlere ya da dışarıya alalım. Oy kullanan arkadaşlarımızı lütfen salondan
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.